Merhaba, ben bugün sizlerle PUBG Mobile Lite'da bedava kıyafet yöntemini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bedava kıyafet alacağız. Bunun gibi PUBG Mobile Lite için yararlı videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Like sayısı veya abone sayısını istemiyorum. Yani başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar taktiğimiz şöyle. Shop'a giriyoruz, dükkana. Arkadaşlar. Burada diğer kısmı var. Diğer kısmına tıklıyoruz. Arkadaşlar ve şimdi göstereceğim aşağısın. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 10 BG'lik sandıklar var ve bunun içinde biletler veriyor arkadaşlar. 20 BG'lik de var ama 10 BG'lik daha iyi. Arkadaşlar bunlardan bildiğiniz gibi video izle kazandan günde 10 tane BG kazanıyorsunuz ve bu BG'leri alıyorsunuz arkadaşlar. Buna yatırıyorsunuz. Buradan size yani rastgele diyor buradan. Mesela sandık gibi açıyorsunuz. Mesela 2 tane veriyor. 6 tanelik veriyor. 7 tane, 8 tane bilet veriyor arkadaşlar. 10 tane bile verebiliyor oluyor. Yani benim arkadaşım bu sayede şu an dolu kıyafeti var. Onun hesabını gösterebilirsem göstereceğim. Yani ekranda çıkabilir, tam bilmiyorum. Yani bildiğiniz gibi arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10 tane bilete kadar çıkıyor. Çok güzel bir şey bence. Burada 20 biletlikler var ama onlar pahalı bence. Yani pahalı. Evet arkadaşlar, taktiğimiz böyle. Birinci taktiğimiz. İkinci taktiğimize geçelim. O da bildiğiniz gibi videoyu da kazandan şuradan mesajlar geliyor. Arkadaşlar burada kask deseni, QBS deseni, peri seti ve diğer kıyafetler veriyor. İşte gümüş parçacık. Arkadaşlar ben işte bak video izleme ödülü mesela şurada yazıyor arkadaşlar. Hemen kalemi çıkartalım. Fırça. Arkadaşlar gördüğünüz gibi var. Demedim. İşte istediğim kadar. Burada video izle kazan var. İzleme ödülü. Bu bazılarınız buraya girmiyor arkadaşlar. Ben ödülümü alıyorum ve arkadaşlar benim bu sürede süresiz peri setim oldu. Daha yeni olmadı. Bu ta Cadılar Bayramı'ndayken olmuştu ve ücretsiz, süresiz yani. QBS desenim de olmuştu. Yani ben buradan çıkarttım. Arkadaşım ise turuncu kask desen var. Süresiz. Bence çok güzel bir avantaj. Siz de bunu kullanabilirsiniz. Video izledikten sonra ödülleri almayı unutmayın arkadaşlar. Ve arkadaşlar üçüncü taktiğimize geçelim. Üçüncü taktiğimizde biraz sabır isteyen bir taktik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan mesela 6 video ödül alındı diyor. Gördüğünüz gibi burada bir görev var. Şöyle işaretleyeyim. Burada bir görev var. Mesela 6 video izleyip bir gümüş parçacık alıyorsunuz. Gümüş parçacık diyorum. Parçacık. Eğer 10 tane biriktirirseniz yine size sandık veriyor. Bu da şansınızı arttırıyor. Ve arkadaşlar şuradan bazen gümüş parçacık veya biletler de veriyor. Mesela şöyle işaretleyeyim. Şöyle işaretleyeyim. Buradan mesela ben bir tane bilet aldım. Şu an benim 3 tane biletim var. Envanterime girelim. Envanter nerede? Şu an benim 3 tane biletim var gördüğünüz gibi. 2 tane bundan giysi kuponu, 2 tane de geçmiş, bir tane de gelişmiş silah kuponu var. Ve ben hala biriktiriyorum. Gördüğünüz gibi bir sürü gümüş parçacığım var. Ve arkadaşlar ben bunları kullanmıyorum. Öyle duruyor. Birikiyor kendi kendine şunlar. Yani bunların o kadar çok bir faydası var mı bilmiyorum. Yani süresiz de bunlar yani. Öyle kalıyor, duruyor. Evet. Envanterimde başka bir şey yok gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu sandık şunları da izleyin. Yani ben izliyorum. Yine 3 bunlardan da ödül veriyor. Her maça girdiğinizde maç ister kaybedin ister kazanın size bu sandıklardan veriyor envanterinize. Hatta şöyle bir tane video izleyelim. Şöyle montaj yapmayacağım videoya umarım telif gelmez. Umarım video telif yemez. Ben şey yapmıyorum. Şöyle değişik bir ses çıkart. Şöyle. Zula'nın reklamı. Arkadaşlar Zula'da böyle grafik yok. Benim 60 FPS'im yok. Aynen. Dediği gibi olmuyor bende. Ve çok hileci. Hileci var mobilde. Gördüğünüz gibi bir video izledim. Şuradan hemen ödüllerimizi alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi video izleme ödülü. Bakın mesela süreli verdi. Ama arkadaşımla bu süresiz çıkmıştı mesela. Böyle açmaya devam ederseniz belki şansı denk gelir, süresiz kas desen kazanırsınız. Arkadaşlar bak gördüğünüz gibi mesela ben süreli 5 günlük bir kas kazandım ve bunu kullanacağım mesela. Bunu parçalamayı düşünmüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu taktikle siz de bedava kıyafet alabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir de bir tane daha taktiğimiz var. Son bir taktik. Göstere göstere bitmiyor. Arkadaşlar günün ilki diye böyle 10 BG'ye bir tane çevirme hakkınız var. Bunu da kullanabilirsiniz bence. Yani günlük 10 BG alarak yapabilirsiniz.
Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Ben videoyu uzatmak için bir el ambar atacağım. Yani bedava kıyafet isteyenler için bu kadardı video. Tabi izlenmeye göre daha çok video gelecek yani. Bedava BC nasıl alınır onu da öğreneceğim arkadaşlar. Böyle bazı uygulamalar varmış mesela Queen uygulamaları. Onlara bakacağım. İşte bakalım. Öyle yani arkadaşlar, her şey sabır oluyor. O kadar basit olmuyor yani. Mesela geleyim hile yapayım da hemen böyle mesela 900 birikmesin. Bazı öyle saçma sapan videolar var da işe yaramıyor yani, ben denedim. Adam mesela yapıyor şurada 9 tane hemen oluyor gidiyor. Neyse arkadaşlar, yani bedava kıyafet isteyenler için video bu kadardı. Şu an ben video uzasın diye 3 dakika ambar atacağım. Ondan sonra videodan ben de çıkacağım. Şöyle hemen bir ambar atalım. Evet, girsin ambarımıza. Oo, as var bir tane. Bir tane 7. seviye var. Bir ben varım, bir de 43 seviyelik var. Evet, gelsin. Arkadaşlar dediğim gibi benim önceki videomda da dediğim gibi tabletimde kastığı için video çekme aracı. Ve bir de ben arkadaşlar sorarsanız Art Screen Recorder'dan çekiyorum. Çok güzel bir uygulama, size de öneririm. FPS'inize, grafiklerinize kadar her şeyi ayarlayabiliyorsunuz kendiniz. Ben FPS'imi arttırmıyorum çünkü bu sefer de internet sıkıntı oluyor. İşte pingim artıyor arkadaşlar. FPS'inizi artık arttırdıkça pinginiz düşer. Arkadaşlar bir de önceki videoma biri yani Amerikalı herhalde yani İngilizce bir şey yazmış. Ne yazdıysa bilmiyorum. Video linkini atmış. Türkçe biliyor musun bilmiyorum. Ama videona like attım. Yorum da yaptım videona. Haberin olsun. Bir kill çaldık. Ne yap? Pingim mi arttı benim? Allah Allah. Niye herkes benim gibi oynuyor? Allah. Evet, gördüğünüz gibi adam bana bakıyor, ben ona bakıyorum ama adam nasıl oluyor? Neyse. Şöyle bombayı sallayalım diyeceğim, bomba bug'ına giriyor. Arkadaşlar bu bomba bug'ının bir çözümü varsa yorumlara yazın. Şöyle bir bakalım.
Çekil. Heh. Arkadaşlar sesim fazla gelmediyse kusura bakmayın. Çok malca bir şey yaptım. Bir tane vuramadım lan adama. Ha. Evet arkadaşlar, şuradan vedamızı yapalım. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Böyle yapamadık. Görüşürüz. Böyle. Bay bay.